Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chiliz'i yorumlayacağız. Chiliz'de son durum nedir? Artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Chiliz için önemli gelişmeler var. Onlara da değineceğiz arkadaşlar. O yüzden Chiliz tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemenizi öneririm diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Maalesef ki günler önce çizdiğimiz şu arkadaşlar ters çanak olayı vardı biliyorsunuz. Bu ters çanak olayını bir kere daha hatırlatmak istiyorum. 0.47 altında yapacağımız kapatma bizi kötü etkileyeceğini zaten konuşmuştuk. Ve 0.47 altında bakın arkadaşlar çok direndi. Şunun üstüne atmaya kaç defa denedi. Bakın burada da fitil olarak attı. 0.47'yi artık biz bir direnç olarak kabul ediyoruz maalesef. Bizim güçlü bir desteğimizdi bundan önce. 0.47'yi çok güzel savunuyorduk. Ama 0.47 altında 4 saatlik kapatmalar yapmaya başlayınca arkadaşlar bakın şuradaki fitillerden de anlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında hareket maalesef ki sertleşti arkadaşlar. Chiliz için şunu söyleyebilirim ya, ben son raddelere geldiğimizi düşünüyorum. Bu adamın düşecek yerinin kalmadığını, RSI'ların acayip derecede gevşediğini söyleyebilirim. O konulara birazdan geleceğiz. Ama şimdi arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum size. Bir Fibonacci Retracement'tan bakalım seviyelerimiz neresi olabilir? Ona bir hemen bakacağım. Şuradan alsam diyorum. Evet, şuradan alabilirim arkadaşlar. Evet, şu Fibonacci Retracement aracımı aldım ve gördüğünüz gibi tam 0.40 seviyesi gerçekten mükemmel şekilde Fibo 1.272'den desteğini almış. Biz de zaten ne demiştik? 0.42'de emrim bulunmakta benim demiştim. Evet, 0.42'den de son bir parça daha emir aldım arkadaşlar. 0.49, 0.42 ve 0.38 aralığında emrim bulunmakta. Ama arkadaşlar bu emri buraya taşıyabilirim. Çünkü burası da gerçekten Fibonacci 1.618 yani altın oranına denk gelmekte. Fib 1.618'den de red yeme olasılığı mevcut. Pardon yani destek bulma olasılığı da mevcut arkadaşlar. Yani bu Fibonacci hadi gevşese gevşese artık şuradan desteğini almasını bekliyorum ben. Ve maksimum olarak artık bu seviyeye gelme ihtimalini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Chiliz artık düştü, öldü yani. Öldüm bittim denilecek seviyeye geldi arkadaşlar. İlk olarak karşılaşacağı direnç alanının 0.44852 olduğunu görmekteyiz. Yani şöyle, ben haber de geldi arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Chiliz tutuyorsanız elinizde o habere de değineceğiz. Yani o haberin etkisini yine göremedik. Şansımızdan ne oldu? Haberle birlikte arkadaşlar Bitcoin de düşmeye başladı. Bakın şu fitille biz de etkilendik Chiliz'de. Bu yüzden de arkadaşlar Chiliz'de de şu böyle bir red yedi, şuradan fitil olarak geri döndü. Haber fiyatlanamadı yine. Ama arkadaşlar ben yani Chiliz'de gerçekten zamanın daraldığını düşünüyorum. Düşecek yerinin çok az kaldığını, o da arkadaşlar düşerse de ben 0.37'den emrimi gerçekleştireceğim. Daha önceki videolarımda 0.49, 0.42 ve 0.38 diyordum ama 0.37'ye taşıdım o emrimi arkadaşlar. Bunun da sebebi Fib 1.618'in bu alana gelmesi, Fibonacci altın oranının bu alana gelmesi.
Yani düşebileceği bu alanı gösteriyor ve buradan da arkadaşlar son parçamı alıp isterse bu magmaya kadar insin, dokunmayacağım artık, alım da yapmayacağım, bekleyeceğim arkadaşlar ve bunun altına pek düşeceğini sanmıyorum. Umarım ki şu tavsiyemi dinleyenler olmuştur. 0.47'den aldığımızda 0.47'den satmamız gerektiğini söylemiştim. Çünkü burada yeniden güçlü bir şekilde dirençle karşılaşılabileceğini ve bu dirençten de arkadaşlar red yersek yeniden bu alanlara gelebileceğimizi konuşmuştuk ve kurşun sayımızı burada arttırmamız gerektiğini söylemiştim. Şimdi ben ne yapacağım peki? Yine aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Buradan aldık mesela 0.47'den satmam lazım. Çünkü bakın burası benim için artık bir direnç. Hatta tam 0.47 değil. Bakın şu seviyeye emir atılabilir. Çünkü tam 0.47'de çok fazla emir olabilir. Ondan dolayı emirimiz gerçekleşmeyebilir. 0.46438'de şu aldığım parçayı satmak istiyorum. Neden bunu satıyorum? Yani neden böyle bir yol izliyorum? Çünkü buradan red yerse arkadaşlar yine buraya gelebilir. Ben buradan bir kere daha ekleyeceğim. Amaç bu. Hem coin sayımızı arttırıyoruz hem de düşüşlerde sevinebiliyoruz. Diyoruz ki chiliz miktarımız artıyor. Bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden elimizdeki nakiti burada da kullanalım. Ama 0.38'deki nakitimizi, yani 0.37'deki pardon, şu an burada kullanmanın bir anlamı yok. Zaten biz bu noktalardan alım yaptık. Bakın hemen hemen 0.42 zaten. Bu noktalardan alım yaptık. Bir kere daha buradan almanın bir anlamı, bir manası yok. Bir kere daha buradan alsam ne olacak? Zaten ortalamam hemen hemen aynı yerlerde olacak. Ama 0.38'den almam düşerse beni çok daha güzel etkileyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben oyun planımı bu şekilde oluşturdum. Siz de kendi oyun planınızı oluşturabilir, ona göre hareket edebilirsiniz. Yani bu noktaya da düştüğünde yeniden şu direnç bandına gittiğinde elimin rahatlatmam gerektiğini, o parçamı satmam gerektiğini düşünüyorum. Ben böyle hareket edeceğim ve şu an şöyle bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğüm yapı var. RSI'de bakın bir pozitif uyuşmazlık var. Bakın şurada artık fiyat düşüyor. Fiyat düşüyor pardon. Daha sonrasında RSI'ye bakıyoruz biz. Bakın RSI'ye bakıyoruz. RSI diyor ki ben gidecek yerim kalmadı. Ben buradan artık yükselmek istiyorum diyor. Bakın şu ilk sinyalleri burada vermişti. Ben videoyu çekmeden önce bunu açıklayacaktım. Sonrasında Bitcoin'in düşmesiyle birlikte maalesef ki atağını gerçekleştiremedi yine. Dediğim gibi şu kutucuk içerisinde kaldığı sürece de bir sorun yok. 0.40 altında yapacağı kapatmalar da artık bizi 0.40 altında yapacağı kapatmalar 0.37 alanına götürebilir. Buna da dikkatli olmamız gerekiyor. 0.37'ye de fitil olarak gidip hızlı bir şekilde toparlanmasını bekliyorum ben arkadaşlar. Bitcoin her ne kadar artık sallasa da çünkü bu adamın düşecek yeri çok az kaldı. Yani bence düşecek yeri çok az kaldı ve fiyatlanmasını sağlayacak çok önemli gelişmeler var. Onlara da değineceğiz. Dediğim gibi şu pozitif uyumsuzluk aslında bize şu hareketin olması gerektiğini söylüyor. Şuradan bir red yiyip sonra 0.47'yi maalesef hemen yine aşamayabiliriz. 0.47'de de dahil olan oyuncular var. Bunlar buradan aldığı parayı şey yapıp direkt olarak yani satmayı düşünebilirler. Çünkü Chiliz bıktırmaya başladı. Yani bıktırma evresine geldi. Ama ben diyorum ya arkadaşlar, bıktırma evresine gelen coinler aslında en yüksek kar potansiyeline sahip coinler arasına giriyor genel olarak. Çünkü artık sabırsızlar satıyor, başkaları satıyor. Sadece uzun vadeci adamlar kalıyor. Belli bir süre sonra bu dirençler direnç olarak Oynamıyor, direnç olarak çalışmıyor. Bu da bizim önümüzü açıyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel seviyeler oluyor. Şimdi bir de isterseniz hemen günlükteki RSI'ye bakalım. Günlükteki RSI'nin durumuna bakalım. Günlükteki RSI 50'nin altına atması biraz sıkıntı olmuş. Umarım buradan toparlar. Ama çok önemli bir gelişme. Yani 97'lerden 98'lerden 50'ye kadar gevşedik. Artık diyor ki chiliz arkadaşlar, ben biraz da uçuş yapabilirim. Bakın hala düzeltme olarak sayarız biz bunu. Hala gerçekten bakın şuradaki bayrak hala bayrak bu yani. Yani olaya arkadaşlar geniş bir perspektiften baktığımız zaman biz bunu yani %2000 artan bir ürünün %55 geri çekilmesini görüyoruz. Bu gayet normal. Biz bunu düzeltme sayabiliriz. Teknik analizde zaten buna düzeltme denir. Impulse correction. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Şimdi biraz daha bezdirebilir. Emirlerimizi kesinlikle atmayı unutmayalım arkadaşlar. Buradan da son parçayı attıktan sonra ben artık dokunmayacağım. Chiliz'e ne hali varsa görsün şekline gireceğim. Hemen şimdi haberlerine girelim arkadaşlar. Haberlerine bakalım ama onun öncesinde de şu karşılaşacağı ikinci direnç alanını göstereyim. Mesela diğer buradan emirler nereden verilebilir derseniz bakın burada da milimetrik olarak bir pump yaşamıştı. Bu pump'ın etkisinden sonra hatta onu şey yapalım, 4 saatlikte daha net gözükecektir. Evet bakın hacime bakar mısınız şuradaki hacme? Yani birileri topluyordu, oradaki satış baskısı olmasa yani yeniden Chiliz şu alanın üstüne atsa yeniden senkronize artışlar gelecek. İnsanlar dayanamıyor. Hemen satmaya odaklandığı için de arkadaşlar maalesef ki buradan bir satış baskısıyla gevşiyoruz. Bakın bu alanları kaydedebilirsiniz. Bu alanlarda artık direnç rolü üstlenebilir. Çünkü buradan red yedik. Güçlü bir şekilde red yedik. Yani bu büyük bir hacimle gelen şeyi yedik, yani red yedik. Bu ondan dolayı sıkıntı oldu. Onun için bu seviyeler de kaydedilebilir. Bu noktalara da satış emirleri atılabilir diyerekten arkadaşlar hemen Chiliz'in haberlerine geçelim. Chiliz'de gelişmeler var. Onlara değinelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar Jump Trading Chiliz'i desteklemeye başladı. Yani yatırım yapacağını duyurdu ama yatırım tutarı hala açıklanmadı. Mesela bu güzel. Neden? Yatırım tutarı açıklandığında fiyat daha da fiyatlanma olasılığı olur. Tabii buna Bitcoin'in izin vermesi lazım. Bitcoin mesela şu anda büyük ihtimalle düşüyordur. Bitcoin'e bir bakayım hemen. Bitcoin mesela şu anda evet 56.800 civarına kadar gevşemiş. Bu da arkadaşlar yani Chiliz'i de etkiliyor maalesef. <coughs> Peki bu adamlar neden yatırım yaptı arkadaşlar? Bakın hisse senedi yatırım yaptığını söylüyorlar. Yani bakın şirket ayrıca satın almak için kripto para birimi de çıkarıyor. Chiliz kripto para birimlerinde yani geniş bir rallide büyüyor. Hala bunu herkes söylüyor arkadaşlar. Şöyle de söylüyor bakın, adamlar şunu söylüyor bakın. En önemli cümle bence şu. Spor kripto alanına yatırım yapmak bu pazarın henüz başlangıcında olduğunun bizler ve sektör için bir takdiridir. Yani bunu gidiyor arkadaşlar Londra'daki şirket söylüyor. Ben size bunu defalarca söylüyorum. Spor alanında spor bitmeyecek bir sektör arkadaşlar. Yani Chiliz'i ben o yüzden tutuyorum. Ben coinlere bağlanmayı sevmem ama Chiliz'e bağlandım. Bunun da sebebi gayet açık. Chiliz spor alanına yatırım yapıyor. Gidip sadece futbol değil, sadece voleybol değil, sadece basketbol değil. Spor alanına yatırım yaptığı için bakın şirketler ülkelerin ilgisini çekiyor. Takımlar bu korona muhabbeti bittikten sonra taraftarlar daha çok statlara akın ettikten sonra ben Chiliz'in eni sonunda Mükemmel şekilde artışını yaşayacağını düşünüyorum. Bunu tekrardan üstüne basa basa söylüyorum ve Chiliz'i ben uzun vadeli tutuyorum. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim ve biliyorsunuz arkadaşlar 30 Nisan'da çok önemli gelişmeler var. Yeni takımlar, yeni sporlar çok önemli ya. Yeni takımlar ve sporlar demesi gerçekten şu açıklama çok hoşuma gitti yani. Yeni sporlar demesi, yeni ülkeler demesi, NFT projesini zaten biliyorsunuz. Taraftar token teklifleri, stratejik ortaklıklar, yani çok güzel gelişme sağlayacak haberleri var. Ben Chiliz'de artık zamanın daraldığını düşünüyorum. Bunu tekrardan üstüne basa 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 söylüyorum. İstediği kadar grafik bizi kötü etkilesin. Çok önemli bir haber geldiğinde biz bu grafiği tanımayıp şu dirençleri bir bir aşacağımızı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Artık şu yukarıdan alanların, umudu kalmayanların, vakti olmayanların sattığı yere geliyoruz. Yani Chiliz artık şu alanları açtığı takdirde burada satıcı baskısıyla karşılaşmayabilir. Yani onu söylemek istiyorum. Çünkü çoğu kişi sattı. Chiliz'den umudunu kesti adam. Gitti BitTorrent aldı. BitTorrent de %40 düştü. Ben onun için size şey diyorum. Chiliz, yani coin'den coin'e atlamayın. Coin'den coin'e atlamak sıkıntı. Zaten bu adam dipte. Gidip orada RSI'yi %96, %95 olan gidip coin'lere dalarsanız sıkıntı. Uzun vadeli coin böyle yapılır. Uzun vadeli bakarsın günlüğüne. Günlük 50'de mi? 50'nin orada. Tamam. Haftalığa bakarsın. Haftalık gevşemiş mi? Gevşemiş. Daha ne olsun? Yani aylığa bakarsın, 4 saatliğe bakarsın, RSI durumuna bakarsın. Buradan bir yatırım yapmayı düşünürsün. Yani tepedeki coin'e gitmek yerine arkadaşlar ben Chiliz'de kalmayı tercih ediyorum. Etmeye de devam edeceğim diyerekten arkadaşlar kesinlikle moralinizi bozmanızı istemiyorum. Chiliz 1 dolar videosunu kesinlikle yapacağımızı da düşünüyorum. Adım kadar eminim buna da arkadaşlar. Adım adım arkadaşlar zirveye çıkacağımızı düşünüyorum. Chiliz'de herkes alınır mı, buradan alınır mı artık dediği yerlerde de biz artık kısmi kısmi satmaya başlayacağız. Herkesin korkup sattığı yerde biz alıyoruz. Şimdi herkesin de alınır mı dediği yerde biz de satacağız diyerekten arkadaşlar. Eğer ki Chiliz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.